Hepiniz Kaktüsgiller kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eğlenceli bir içerikle karşınızdayız. Bugünün içeriğinin adı Yaparsın Kankam. Bugün ne yapacağız? Bugün on tane önümde görmüş olduğunuz kutu var. Ve bu kutular içine kaktüs görler gözleri kapalı şekilde ellerini sokacak ve ne olduklarını bilmeye çalışacak. Ama öncesinde iki tane takım koçumuz var. Birisi Cihan ve birisi Ahmet. Bu takım koçları kendi takımlarını oluşturacak. Ve bugün kazanmak için kıyasıya mücadele edecek. Şimdi takım koçlarını davet ediyorum. Evet, takım koçlarım geldi. Gelişleri zaten efsoydu, siz de gördünüz. Evet Cihan Bey. Evet.
Ya ama abi yapma, çıkın dışarı ya. Oo.
Biz sanki çok yakınız ha. Çok yakınmışız, sen dönünce bunu öpüşüyormuş gibi hissettim.
Oğlum beni unutmayın lan.
Ya da siz beni arada sıkıştırın. Sıkıştırın böyle.
Ya da şöyle duralım.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, takım koçlarım geldi. Gelişlerini de gördünüz. Şimdi ben bunu karıştırayım, siz takımlarınızı belli. Beni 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 şey yapmayacaksınız lütfen lütfen.
Tamam. Tamam.
Sen al, sen al. Ekrana gösterir misiniz lütfen? Bir, iki. Şimdi birinci takım Cihan, ikinci takımda Ahmet. Alın, bunlar sizin olsun. Evet, zor da olsa takımları belirledik. Şimdi izninizle yarışmacıları davet ediyorum.
Evet, Kaktüs Körler de geldi. Çok heyecanlılar. Evet, May, Kafalar Uzay, Saliş ve Şeymoş. Şimdi arkadaşlar sizden çok basit bir şey isteyeceğim. iki iki bir bir. Şimdi ben bunları karıştıracağım. Random bir şekilde bir anda çekeceksiniz. Olay çok basit. Şimdi izninizle çekin. Bir saniye ben bir kamera göstereyim. Yam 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 gibiler, yam yam gibiler.
Çok heyecanlıyım.
Sana da bu kaldı. Açın.
Ya.
Ay baştan yapalım mı? Ben sarhoş olmak istiyorum.
Evet ya, öyle olmaz.
Ay Allah korudu.
Değiştirelim.
Allahu Teala korudu ya Rabbel Alemin.
Mayla Kafalar Uzay birinci takım. Şeymoş'la Saliş ikinci takım. Birinci takımın koçu Cihan'dı. İkinci takımın koçu da Ahmet'ti. Şimdi yarışmacılarımızı dışarı alacağız. Kapıları onlara kapatacağız. Ben bir tane takım lideri alayım sizin yarışmacılardan. Senle Saliş olsun. Taş kağıt makas yapın. Hangi hangi takımın ilk başlayacağını seçelim. Olur mu? Hazır mısınız? Tekte mi üçte mi? Tekte.
Tek. Tekte.
Başla. Önce Salişler başlıyor. Önce ikinci takım başlıyor arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Birinci takım Cihan. Cihan'ın takımında May ve Serap var.
Serap var.
İkinci takımda Şeymoş ve Saliş var.
Salih Şeymoş var.
Yani hanginiz daha şanslı bilmiyorum. Bunu göreceğiz. Burada, bu arada bir saniye.
Ben kendimi şanslı söylüyorum.
Neydi? Bir laf vardı. Ummadık baş taş yarar.
Ummadık taş baş yarar.
Baş yarar.
Evet.
Heh.
Ummadık taş, yarar baş.
Ya da ummadık neyse.
Neyse işte. Doğrusunu siz yazın aşağıya.
Aynen öyle.
Evet evet yorumlara bekliyoruz.
Şimdi sizden çok basit bir şey isteyeceğim. Bu da, burada bununla işimiz yok. Bunu atalım. Güm. on tane kutumuz var.
Evet.
Evet.
Üçer dakika süre vereceğiz her bir yarışmacınıza. Senden başlayalım o zaman. Şeymoş ve Saliş. üç dakika içerisinde kaç tane bilir?
Evet. altı tane Şeymoş bilse, altı tane de Saliş bilse on iki tane yapar.
Evet. Hı hı.
On bir ile yirmi dokuzu toplayın, kırk yapar.
Bir tane de benim için bilseler on üç tane bilirler.
üç dakika içerisinde diyorsun.
on üç tane bilirler toplam.
Toplamda ayrı ayrı yarışacakları biliyorsun.
Doğrudur.
Toplamda diyorsun ki on üç tane rahat bir şekilde bilirler.
on üç tane, on üç tane rahat bir şekilde bilirler.
yirmi yedi senedir ablam olduğu için güveniyorum kendisine.
Evet.
O yüzden bir dört ona veririm. Ben Serap'a çok güveniyorum.
Evet.
O da sekiz tanesini bilir.
Toplam on iki dedin sen de.
on iki. Aynen.
Ahmet de on üç dedi.
İddialı bir tahmin.
on üç diyor. Evet.
Yani ben olsam ben arttırmak isterdim.
Ben daha fazlasını ben de arttırayım o zaman.
Evet hocam.
on üç dedi.
Ben de on dört diyorum. Serap dokuz bilir, bilir diyorum.
Bravo.
on dört dedi.
Evet.
Sen on üçte kalmaya emin misin?
Ben on üçte kalıyorum.
Tamam.
on üç iyidir.
O zaman on dört,
İnşallah.
on dört diyorum, evet.
on üç.
on üç. Birinci takım on dört, ikinci takım on üç.
on dört. on üç.
O zaman hazırsak hep beraber yarışmaya başlayabiliriz.
Gel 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 gel. Hazır mısın?
Değilim.
Şimdi <clears throat> kaç senin kaç tane bildiğin hiçbir önemi yok. Önemli olan zaten takım koçun dedi ki toplamda şu kadar bilir Şeyma ile Salih. Sen ona göre ne kadar çok bilirsen aslında o kadar iyi. Biliyorsun on tane kutu var. on tane kutuda gerçekten güzel şeyler var. Birbirinden güzel şeyler var. Ne kadar bilirsen senin için o kadar iyi. Şeymoş'u kurtarmış olursun. Tamam mı? Şimdi
Yılan mılan var mı lan?
olabilir, her şey olabilir.
Kuşmuş.
Hazırsan üç, iki, bir. İlk kutu burada, başla.
Ay korkuyorum. Ay bu bir şey bir şey taş gibi. Soğuk gibi. Katı.
üç dakikan var ona göre. üç dakika şu an akıyor.
Ben bunu bilmem.
Hayır hayır.
Kum kum kum.
Kum doğru.
Deniz çakıl.
Doğru.
Aa, kelle bu.
Doğru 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 doğru. Koklayabilirsin, yiyebilirsin, her şeyi yapabilirsin.
Sıvı sabun.
Doğru.
Boş bu.
Gel elini şey yapalım istersen.
Ay, ay. Elim.
Gel, gel elini şey yapalım. Sa- sakin sakin sakin.
Tırtıklı bir şey var.
Sakin ol, rahat ol.
Olamıyorum.
Evet orada doğru doğru. Oynayan bir şey bu.
Ay.
Hareket ediyor, hareket ediyor.
Ne olabilir lan hareket eden? Kaktüs. Ay.
Nasıl anladın onu koklayarak?
Salak toprak kokuyor dibinde.
<laughs> Tamam doğru doğru.
Ay, elime de battı.
Gel gel gel. Devam devam.
Hani oyna. Oynayan bir şey.
Tamam tamam orada orada evet evet.
Ay!
Dur hareket etme dur.
Ya. İt. Ah, sakatat.
Hayır.
Sakatat bu.
Dokun. Tat istersen.
Kıy.
Tat, tadabilecek bir şey. Kötü bir şey değil o, tadabilecek bir şey.
Oyna.
Hayır tat tat.
Hayır. Kıyma bu.
Doğru. <laughs>
Bu ne lan?
Ne sence?
Kok.
Ama bir dokunman lazım.
Kokusu.
Dokunmanı anlayabileceğim bir şey değil.
Sakatat. Hayır.
He. Bu ne bu?
P e, paça. Paça, ayak.
Doğru.
Nal.
Doğru.
Ay! Neydi? Bu ko- plastik kokuyor lan bu.
Süren, süren, süren azalıyor bu arada. Ne o?
Ne lan bu? Ay, biz bu.
Ay fırça! Ay bir şey var.
Evet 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 doğru, işte Neşet'in boku.
Yok lan bok yok içinde.
Tat istersen bir.
Neyi tadacağım lan?
Elini bir tat bakalım neymiş. Tamam devam et, süren azalıyor, çabuk.
Tatmayacağım. Tatmayacağım.
Çabuk.
Korkuyorum.
Son yirmi, on saniye, yirmi saniye çabuk.
Hı. Midye bu.
Doğru doğru. Son sekiz.
Kedi, kedi maması. Kedi maması.
Doğru.
Hmm.
Ve sürede zaten çok az kalmıştı. Mükemmel.
Açabilir miyim?
Açabilirsin.
Baştaki neydi?
Baştaki kömürdü.
Ay var ya bir şey söyleyeyim mi size? Göz kapalıyken bu çok tuhaf şeyler hissettiriyor.
Şimdi üç dakika süren var, unutma.
Dur bir dakika.
İstersen ceketini çıkartabilirsin. Tamamen sana kalmış.
Çıkartamam.
Tamam. O zaman ben bu tarafına geçiyorum sana yardımcı olmak adına. üç, iki, bir, başla.
Neden bu? Kömür mü?
Tatmak, koklamak, ısırmak, dokunmak.
Kömür. Kömür.
Her şey doğru.
Kaktüs bu.
Doğru.
Bu ne?
Ne o? Ay. Yapma yapma, sakın yeme yeme.
Bu sulu tuz. Şeker.
Değil.
Toprak.
Doğru. Kabul ediyoruz. Diğerine geç. Aa, iğrenç. İğrenç.
Ya.
Ya iğrenç.
Çikolata bu.
Hayır.
Nutella işte.
Dokunduğun bir şey var. Dokunduğun bir şey var. O dokunduğun şey ne?
Fırça.
Doğru. Kabul ediyoruz.
Ben bunu biliyorum sanki.
Süren azalıyor, unutma.
Yumurta. Sıvı sabun.
Doğru. Geçebilirsin diğerine.
Doğru mu bu?
O yiyebileceğin bir şey.
Yiyebileceğim bir şey.
Evet evet.
Bu ne be?
Karpuz gibi düşünebilirsin onu.
Karpuz gibi.
Evet. Ağırlığından da anlamışsındır.
Bu kelle olabilir mi?
Do-
Kelle.
<laughs> Doğru.
Bayılırım çünkü.
Neye benziyor?
Bu ne be?
Son elli beş saniyen ona göre.
Ciğer. Bu ne?
Ne?
Bacak bu. Ayak.
Doğru, doğru kabul ediyoruz. Aa, dur yavaş.
Lan.
Elini kesebilir, yavaş.
Hiçbir şey koku alamıyorum. Midye.
Doğru. Diğerine geçebilirsin. Şu an çok iyi gidiyorsun. Ve süren de yavaş yavaş azalıyor.
Kum.
Ee, bunu tatmak zorundasın. Bütün yarışmacılara tattırdık.
Ama elim çok... Her şey...
Bir tane bir tane de olsa böyle çikolata gibi bir şey o. Ay maşallah.
Kedi maması mı?
Doğru. <laughs> Kedi maması. Evet, sondasın.
Bitti mi?
Sondasın ve süren azalıyor. Ve derken süren bitmiş. <laughs> Kıyma.
Bir de bana yedireyim.
Al ellerini sil, ondan sonra yıka istersen. Daha dur, daha bir şeye dokunmadın ya.
Anne.
Daha dur. Şimdi ilk kutumuz bu. Kutular aynı hizada böyle. Ah, yüz on iki. üç, iki, bir, başla.
Hala kaç tane bildin?
Süren başladı. Yalandan bağırma hadi. <laughs>
O ne?
Kutu burada.
Kutu nerede?
Kutu burada. Evet. üç dakika süren var, unutma.
Kız bu ne?
Ne o? Tat istersen tat.
Tahta. Tahta.
Tat bir. Yenebilecek bir şey. Çikolataya benziyor.
Hayır.
Çikolataya benziyor.
Hayır değil çikolata.
Pas deme hakkın var.
Tahta.
Değil.
Ama ben... Bilmiyorum, pas.
Tamam, pas, devam.
Aa! Elime battı. Elime battı. Ne bu?
Ne o, oynuyor bir şey ama oynuyor, oynuyor, oynuyor.
Ne oynuyor be? Pas pas.
Yavaş. Tamam, pas.
Bunda mıyım?
Evet, ondasın, doğru.
Ah!
üç dakika süren var, unutma.
Ay bu ne? Bilmiyorum bu ne?
O, onu da yiyebiliyorsun bu arada, yenebilecek bir şey.
Yalan. Şeker mi bu? Kum.
Doğru.
Bu ne?
Ne o?
Allah'ım bir şeylere dokunuyorum. Çiçek mi bu? Ne bu?
Soru sormak yok.
Ah!
Tahmini söyle sadece.
Lan bu ne? Ah!
Ay, ay.
Çam ağacı. Çam.
Değil.
Aslında çam ağacına da benziyor.
Aklıma çok pis bir şey geldi.
Son bir buçuk dakikan ona göre.
Bilmiyorum. Ne bu lan?
İstersen bir tat.
Tadamı.
Bir şey...
Tatmayacağım, vazgeçtim. Böyle çok değişik tepkiler veriyorsun.
Güzel.
Sulu bir şey bu.
İşte bu yenecek bir şey.
Sabun.
Ne sabunu?
Arap sabunu kokusu geliyor buraya.
Ne sabunu?
Arap sabunu.
Sıvı sabun.
Sıvı sabun.
Tamam. Sabun doğru.
E, aynı şey.
Ne o?
<laughs> Annemin.
Süren azalıyor. Son kırk beş saniyen var.
Ne bu? Kız bu ne?
Bir elini al istersen.
Lan? Kafa mı bu?
Soru sormak yok.
Kafa! İskelet! İnek! Kafa!
Kafayı kabul ediyoruz, tamam.
<laughs> Kafa mıydı o? Bu ne? Ne bu?
Ne o? Biz sana soruyoruz, ne o?
Expecto Patronum. Asaya benziyor bu ama et bu. Et.
Ne o?
Pirzola. Ne bu, paça mı?
Doğru. Ve süren doldu. Bırak.
Bütün makyajımı da sil. Allah belanızı versin.
Şunu bilemedim.
Elim bok! Gerçekten bok değil değil mi bu?
Gel çabuk, gel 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 gel.
Bir yere çarpmam değil mi?
Tamam. Şu an kutular önünde. Hazır mısın?
Hayır, çok korkuyorum.
Bir kalp atışını bak dinleyelim.
Çok kötü şeyler.
Oo. Baya. üç dakika süren var.
Üç dakikada kim ne bilecek ya?
üç dakika. Ne demek kim ne bilecek? üç dakika çok uzun bir süre.
Sen, sen bana oradan on beş yirmi dakika falan filan ver.
üç dakika çok uzun bir süre. Yeteceğini düşünüyorum. Şimdi gel. üç, iki, bir. Başlayabilirsin. Hadi.
Bu ne?
Sürenin geçtiğini unutma.
Yiyeyim mi? Yenecek.
Yiyebilirsin, tadabilirsin, koklayabilirsin, ısırabilirsin, her şeyi yapabilirsin.
Bu şey.
Evet, süren geçiyor, unutma. Pas deme hakkın var. Sadece iki pas hakkın var.
Tuğla mı?
Hayır. Mız, şey, soru eki istemiyorum. Tuğla diyebilirsin. Doğruysa doğru
A few moments later.
diyeceğim ben.
Şey bu, kütük.
Değil.
Ağaç.
Değil. Geçebilirsin, sıkıntı yok. İkinci kutu burada, evet, güzel.
Tutabilirsin onu böyle.
Hmm.
Tutabileceğin bir şey. Ama hareket edebilir az sonra.
Şey saçmalama.
Ee, evet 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 hadi.
Kendine gel. Şey bu.
Ne bu?
Bizim şeyin şeyi.
Bizim şeyin şeyi ne?
Kaktüs.
<laughs> Kaktüs doğru.
Bu nasıl bir şey? <gasps> Hmm.
Ne o?
Ay şeker mi?
Ee, şeker aynen.
Tuz mu?
<laughs> Hayır. Bana soru sorma bu arada. Tuzsa tuz da geç. Doğruysa doğru söyleyeceğim.
Tuz bence bu.
Değil.
Peeling.
Değil.
Şeker. <laughs> Ne bu? Tahta. <laughs> Şey şey. Bence bu şeker.
Değil.
Kum.
Doğru. Geçebilirsin. Peçeteyi alabilir miyim hızlıca? Devam. Elini sokabilirsin ona. Gel ellerini bir silelim istersen önce. Hop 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 hop. Tamam devam.
Hareket eden bir şey mi?
Bilmiyorum. Sorma. Hayır dur.
Ya Cem. Ama bilmem lazım.
Bir oynama onunla, bir bak bakalım neymiş o. Elini al istersen.
Ay.
Korkma.
Oh, na, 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 na. Sakin ol Merve. Sakin ol.
Ne o?
Ay, dikenli bir şey. Balık mı?
Hayır.
Burasında bir şey var.
Ne var?
Kesin var ya.
Bir delik var sanki orada.
İğrenç bir şey. Evet.
Evet, tahminini bekliyoruz hadi.
Şu e- elime alsam mı?
Alabilirsin. Her şey serbest.
Delik var. Delik var. Ne bu?
Isırabilirsin, yiyebilirsin, tadabilirsin, koklayabilirsin.
Aha, ısırabilirim, tadabilirim. Kesin var ya çok iğrenç bir şey çünkü şurası çok yumuşak.
Son otuz saniyen bak. Çok çabuk.
Ama dur, kaktüs bu.
Değil.
Jöle.
Değil.
Bilmiyorum ya. Çok kötü bir şey.
Tamam geç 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 geç. İstersen gel buna gel. Son on beş saniye.
Yumurta, yumurta.
Değil.
Salça.
Değil. Nasıl salça dedi ona ya?
Şey, şampuan.
Değil.
Deterjan.
Değil.
Piril.
Değil. Tat istersen.
Şey, yumuşatıcı, yumuşatıcı.
Evet, süren doldu. Süren doldu.
Yumuşatıcı.
Tek bir tahmin hakkı veriyorum sana. Bilirsen doğru sayacağım.
Tamam o zaman. Piril.
Değil. Yanlış. Piril zaten söylemiştin.
Bulaşık sabunu. El sabunu muydu?
Doğru. Kabul edelim mi?
Bence edin. Ama ben diğerlerini de diğerlerini bilemeyecek miyim?
Ama tek bir tek bir tek bir tahmin hakkı söylemiştim sana. Ne yazık ki olmadı.
İğrenç, iğrenç.
Evet. Tamam, daha fazla oynama, elini şey yapma. Açalım istersen bir bak. Şuna gelmeni bekliyordum. Buna gelemedin. Ne bu? İyi ki de gelmemişim der gibi. Evet Kaktüsgiller izleyicileri. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada bir şey unuttuk biz. Kanala abone olmayı.
Yorum yapmayı, zile basmayı, beğenmeyi,
Yorum yapmayı,
İzlemeyi.
takip etmeyi, sonuna kadar izlemeyi.
paylaşmayı.
Arkadaşlar olay basit. Kanala...
Anne!
<laughs> Kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, bir de nacizane yorum yapıyorsunuz. Bu kadar. Hepsi bunların bedava. Şimdiden teşekkür edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Edelim edelim evet.
Edelim.
Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Şu, şu güzelim şeye nasıl mesela dersin ya?
Mesela işte.
Şu güzelim şeye, şuna bakar mısın? Ben elimi almaktan böyle mutluluk duyuyorum. Ay.
Öpsene.
Neyi öpeyim?
Dudağından öpsene onu.
Dişlerini ısır böyle. Fırçalamayı da unutmuş. Fırçalalım.
Bence kaybeden takımın koçu öpsün.
Evet. Kaybeden takımı koçu öpsün bunu.
Yo. Yo.
Abi.
Yok yok. Böyle konuşulmamıştı. Kazanınca dili açıldı.
Yok, bir ceza vardı.
Yo yoktu.
Size dedim bir ucu dokunacak hani bunun.
Ha.
Evet.
Evet.
O uç dudak işte.
Evet.
O uç dudak.
Yani ben neden kelle öpmek zorundayım?
Hepsi tek tek öpsün.
Ben bunu öpeyim.
Şey, çok ufak.
Fırça.
Ufak bir öpücük.
Yani.
Ben ben öpeyim o zaman.
Sen öp.
Tamam.
Hayır öpme.
Öptüm bak.
Öpmediğini gördüm. Ama neyse hadi.
Öpmedi. Ay.
Abi peçete.
Çam çamaşır suyu.
Abi. Peçete eldiven.
Kolonya kolonya pembe.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize öpücükler, öpücükler, hepinize öpücükler.
Kalp böyle kalp de çıkıyor gözlerimden.